Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 10 Eylül 2021 Cuma. Bankalar kokuyu aldı, dolarda yeni rekor kırıldı. Ayrıntılarını aktaracağım. Ondan evvel TRT'de spor yorumları yapmaya başlayan eski milli futbolcu Fenerbahçe'nin efsanevi ismi Rıdvan Dilmen'in bir tartışması, bir sözünün başlattığı tartışmaya temas etmeden duramayacağım. Çünkü Türkiye'de gelir dağılımı adaleti artık o kadar bozuldu ki, zenginle fakir arasındaki uçurum o kadar arttı ki aslında Rıdvan Dilmen'in şu sözleri çok manidar. 8 bin liraya geçinmeye çalışan, asgari ücretle geçinmeye çalışan milyonlarca insan var dedi. Türkiye'nin Hollanda'ya 6-1 mağlup olduğu maçtan hemen sonra. Tabi bu arada Şenol Güneş ve talebelerini de ayrıca burada eleştirmemiz lazım. Yani şu anki performans Avrupa Şampiyonası'ndan sonra mevcut gruptaki performans iyiye gitmiyor ama bunu eleştirirken kullandığı cümleler gerçekten ibretlik Rıdvan Dilmen'in. Asgari ücretin 8 bin lira civarında olduğunu zannediyor. Bizi ilgilendiren bir tarafı daha var bu sözlerin. Rıdvan Dilmen dünyadan, ekonomiden, vatandaşın geçim derdinden haberdar olmayabilir. Sonuçta futbolcu, yüksek maaşlar, yüksek primler ve yıllardır spor yorumculuğu yapıyor. Herkesin kazancı da kendi açısından, evet, TRT'den kaç lira aldığı, özel kanallardan kaç lira aldığı tartışmasında TRT'ye gelinceye kadar kimse yorumda bulunamaz. Sonuçta özel kanalın sahibiyle Rıdvan Dilmen arasındaki bir konudur. Daha önce NTV'de bu yorumları yapıyordu. Ancak iş TRT'ye gelince değişir. TRT bakın sadece 2019 yılında 1,8 milyar TL bandrol ücreti, 1 milyar TL enerji katkı payı aktarıldı TRT'ye. Yani vatandaş elektrik faturasından TRT'ye her ay bir bedel ödüyor. 2020'de bu en azından 3 milyar TL'yi geçti. Bu kadar vatandaşın paralarıyla ayakta tutulan bir kurumda, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nda asgari ücretin 2825 lira olduğunu bilmeyen bir spor yorumcunun olmasına şaşırmıyoruz. Ama Rıdvan Dilmen Türkiye'de bir gerçeği daha ortaya koydu. Yukarıdakiler daha zenginleşiyor, aşağıdakiler. Üstelik onların vergileri ve halkın ödediği bedellerle asgari ücretli o Ücretini bilmediği milyonlarca kişinin aylık maaşından bu TRT faturalarına bedel, elektrik faturalarına bedel kesiliyor ve bu diğer taraftan maalesef çözüm bulunamıyor. Yıllardır tartışma konusudur. Bu TRT'ye bu paralar niye aktarılıyor sorusu cevapsız kalıyor. Diğer tarafta tabii günün sonunda özellikle dolar cephesinde faiz indirimi beklentisi ne kadar gerçekleşecek? 23 Eylül'de Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu biz artık TÜFE'ye değil çekirdek enflasyona bakacağız değerlendirmesi etrafında bir karar verecek mi? Bunu göreceğiz. Ancak bu değerlendirmeden önce bankalarda döviz mevduatında bir rekor kırıldı. Hatta dün Twitter'da da paylaşmıştım. Bankalar indirimin kokusunu mu aldı? %1.98 yerine %1.59 faiz oranı ile başlayan ihtiyaç kredisi mesajları geliyor. Bu da gösteriyor ki herhalde bankaların kulağına bu konu fısıldandı ve onlar da şimdiden hazırlık yapıyorlar. Ama diğer tarafta vatandaş neyin ne olduğunu, gerçek enflasyonun %45-50 olduğunun farkında ve bu yüzden de TL'de durmuyor, dolar almaya devam ediyor. İşte Merkez Bankası'nın 3 Eylül itibariyle olan rakamları bakın ekrana geliyor. Bankalardaki döviz mevduatı Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdı. Bir haftada 1,9 milyar dolar arttı. 238 milyar 200 milyon dolara çıktı. Hane halkının payı 1 milyar, hane halkı bu artışta 1,4 milyar dolarlık bir payı var. Peki hane halkının döviz mevduatı nereye çıktı? 147 milyar 700 milyon dolara. 90 milyar dolar da tüzel kişiler dediğimiz şirketlere, holdinglere, bankalara ait döviz mevduatı var. Peki bu neyi gösteriyor? Dolarizasyon devam ediyor. Bu arada doların 8 liranın altına ineceği söylentisinin yayıldığı dönemde 8 lira 28 kuruş seviyesine inildiğinde herkesin dolar aldığını gösteren bir başka, geriden gelen bir başka veri de bu oldu. Diğer tarafta Merkez Bankası için vakit daraldı. Faiz indirimi sembolik olmayabilir. Çünkü bugün her ne kadar Deutsche Bank, Alman Deutsche Bank, Türkiye'nin böyle bir lüksü yok, Merkez Bankası'nın çekirdek enflasyona bakarak faizi indirmesi gerçekçi olmaz dese de Şahap Kavcıoğlu'nun üzerinde hükümetin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizi indireceksiniz baskısı devam ediyor. Bu sır değil. Hatta bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan bir daha dedi ki enflasyonu indireceğiz. Etiketlerdeki, raflardaki fiyatları süratli bir şekilde düşüreceğiz dedi. Bana patates soğan depolarına yapılan baskınları, marketlere kesilen cezaları hatırlattı bu söz. Demek ki yine polisiye tedbirlerle bu Enflasyonun indirilmeye çalışılması, akabinde de faizlerin Merkez Bankası tarafından aşağıya çekilmesiyle ilgili bir adım gelecek. Olup bitenlerin özeti aslında 23 Eylül'de Merkez Bankası politika faizini 75-125 baz puan arasında bile indirebilir. Yani 50 75 baz puan da indirebilir, 125 baz puan da indirebilir. Ama sonuçta bir adım atması gerekiyor. Özellikle saraydan gelen mesajlar bunu gösteriyor. Fed 22 Eylül'de kararı açıklayacak. Dolayısıyla o karar sonrası sarsıcı bir piyasalarda bir sarsıntı meydana gelirse belki para politikası kurulu ancak o vakit pas geçmeyi düşünebilir. Ama yıl bitiyor. 4 toplantı kaldı. Ekim, Kasım, Aralık. Bu 22-23 Eylül'den sonra. Dolayısıyla belli ki 2022'de bir erken seçim olacak gibi görünüyor. İlk yarıda olmasa bile yılın sonuna doğru olabilir bu. Burada Şahap Kavcıoğlu faiz indirmesi şartıyla getirilmemiş miydi 20 Mart'ta göreve Naci Ağbal'ın yerine? Dolayısıyla kurları kontrollü patlatma adımları atılmaya başlanıyor. Yani şu son 2-3 gündür doların hızlı bir şekilde fırlaması, Şahap Kavcıoğlu'nun çekirdek enflasyonu yeni keşfetmişçesine telaffuz etmeye başlaması, daha önce hep ifade etmiştim. Bu reel faiz sözünüz, sıcak paraya verdiğiniz 200-300 baz puanlık reel faiz vereceğiz. Enflasyonun üstünde size para politikasını burada, faizi burada tutacağız söz sizi bağladı. Buna esir olacaksınız ve yarın öbür gün bunun altından kalkamayacaksınız demiştim. İşte şimdi bir anda 16, %16, 56'ya 60'a geriledi diye çekirdek enflasyona sarılıyor Merkez Bankası. Bu arada çekirdek enflasyon vatandaşın enflasyonunun %59'unu ancak gösterir. Tamamını göstermez. Zaten TÜİK'in açıkladığı TÜFE gerçeği yansıtmıyor. Bir de çekirdek enflasyon, tütün, alkol içkiler, enerji fiyatları hariç fiyatlar düşmüş. Hadi bakalım buna tutunalım, öyle mi? Yarın bu fiyatlarda da enflasyon patlarsa ne yapacaksınız? Çekirdek enflasyon da yükselişe geçerse ne yapacaksınız? Dolayısıyla tutarlı olmak lazım. Merkez Bankası aslında şunu yapmaya çalışıyor. Ya biz faizi indirmeye başlıyoruz. Hazırlıklarınızı yapın. Bugüne kadar verdiğimiz reel faizi sayın diyor. Sıcak paracılar da zaten bunun işaretini aldılar. 8.28'den topladılar. Bakın 8 lira 52 kuruş eşiğine geldi. Orada kısmi bir yukarıya doğru hızlı bir hareket gelebilirdi. Oradaki satışlarla şimdi bugün bakın Merkez Bankası Başkanı satışlarla 8.43 8.40 üzerinde tutundu yine. Bu 8.52 ve 8.60'a doğru hareketlerde geriye çekilme olursa 8.35 8.45'in güvenli bölge olduğunu belirtmiştim.
O aralıkta dip noktada tekrar yeni bir hamle yapmayı deneyecekler. İşte şu anda bakın yine bugün 8 lira 40 kuruşa kadar, 8.40-30'a kadar gerileyen dolar şu an anlık grafikte yine 8.45'in üzerine çıktı. Bakın bu oynaklık hiç iyi değil. Merkez Bankası gerçekten piyasa üzerinde bir ağırlığı olsaydı başkan konuşurken dolar 2 gün evvel böyle fırlamazdı. 8.34-35'ten 8.48'e kadar fırladı. Niye? Çünkü diyor ki yani aslında doğrudan faiz indireceğiz diyecek kadar da otoriteleri yok, ağırlıkları yok, piyasa üzerinde itibarları yok. Biz enflasyonu çekirdeğe bakacağız da şöyle yapacağız da diyerek aslında gereksiz söz kalabalığı yapılıyor. Açık açık söyleyin canım. Hem siz faize karşı değil miydiniz? Emperyalizme hizmet etmiyor muydu bu faiz, yüksek faiz Sayın Kavcıoğlu? Buyurun indirin işte. İndirin de gerçekten kur nereye gidiyormuş bunu da görelim. Bu arada kuru dolar TL paritesini bu şekilde 8.50, 8.60, 8.70, 8.80, orta vadeli programda yıl sonu ortalama tahmini 8.30 değil miydi? Demek ki 8.30 bundan sonra 8.80 geçilecek. Bu böyle bir anda yükselirse ki bugünkü gibi yine aralarda bir 8.40'a doğru bir 8.48'e doğru giderse arada çok insanın canı yanar. Kurun yükselmesinden daha tehlikeli bir şey vardır ki o da bu kadar oynak olmasıdır. İniş ve sert iniş ve çıkışlardır. İşte Merkez Bankası bu kontrolü kaybetti ama diğer taraftan da faiz indir baskısı var. Faizi indirecek. Pas geçerse de bu hiçbir şekilde faiz artışı etkisi yapmayacak. Tam tersi faiz indirmiş gibi tekrar kaldığı yerden devam edecek. Peki biz burada neye dikkat edeceğiz? Şimdi Avrupa Merkez Bankası, bunlar ekranda dursun bu notlar. Ama dolarla ilgili, euro ile ilgili dikkat edeceğimiz şey bir kere 8.35-8.45 aralığı geri çekilmelerde kartların açıldığı bir dönemde Merkez Bankası'na karşı piyasalarda işte Deutsche Bank vesaire sakın ha çok da tamam arttırma anladık ama indirirsen de fena olur mesajı veriyorlar. Restleşme devam edecek. Önümüzdeki hafta 8.52 üzerinde 8.62 kritik bir eşik olacak. 8.62'de yine satışlar gelebilir. 8.62 geçilirse ne olur? 8.71'e kadar gidecek. 8.71'den sonra 8.84'ü deneyecekler ki o 8.80 tarihi rekor, o duvar yıkılacak. Bu duvarı toplantıdan önce yıkmayabilirler. Hani faizi aşırı bir şekilde Merkez Bankası'yla da karşı karşıya gelmek Dolayısıyla burada geri çekilmelerde dip noktamız 8.35-8.45 aralığı, yukarıda 8.52, 8.55, 8.61 dirençleri önemli. Ama 8.48, 8.49'da da orada kritik bir şey gelebiliyor, satış gelebilir. Ne olursa olsun şu geri çekilmelerde hepsi topluyor. Siz de toplayın. Yani en azından zirvelerde satıp işte 8.28'den alıp 8.52'den satanlar oldu. Tabii marjları ayarlamak, buradaki bankaların uyguladığı, maalesef bankalar alırken düşükten, satarken yüksekten satıyorlar. Bunu ayarlayabilirseniz bu pekala olabilir. Yoksa tribüne geçip seyredeceksiniz. Çünkü belli ki burada bir hesaplaşma olacak ve Türkiye'nin enflasyonuyla mevcut faiz arasında bir uyum yok. Ve hükümetin de erken seçime doğru piyasayı canlandırmak için kredileri indirme gibi bir stratejisi var. Bu açıdan baktığımızda dolarda yön yukarı, Euro'da da 9.98 9.10'a doğru bir hamle vardı. 9.95 10.01 arasında gitti geldi ama şimdi an itibariyle Euro da tekrar bakın 10 üzerine çıktı. Şimdi bu oynaklıkta önümüzdeki günlerde daha sert hareketler görebileceğimiz anlamına geliyor bu oynaklık. Dolayısıyla aman efendim 8.50 oldu, doları satayım borsaya geçeyim. Buyurun, borsa bugün %1'e yakın değer kaybetti bist 100 ama bankalar %1,5 değer kaybetti. Bankaların mesajını Twitter'dan paylaştım. Onlar indirimin kokusunu almışlar ama ekranda gördüğünüz, manşetlerde gördüğünüz bambaşka bir dünya. Bu tuzaklara düşmeyin. Önümüzde Türkiye açısından çok ciddi belirsizlikler var. Özellikle eksi 40 milyar dolara gerilemiş bir net döviz rezervi ve Türkiye'nin ekonomik olarak nasıl bu enflasyonun düşürüleceği belli değil. Dışarıda bakın. Rusya son 6 yılın en yüksek enflasyonu %6,7. Çin'de üretici fiyatları %9,7 ile yine rekor kırdı. Amerika'da üretici fiyatları yine rekor kırdı. Navlun 11-12 bin dolara çıktı. 3'e 4, 6'ya 7'ye katladı geçen yılın navlun fiyatları. Limandan limana geminin alacağı konteyner başına ücretten bahsediyoruz. Şimdi bunların hepsi önümüze yansıyacak. O yüzden bakın Avrupa Merkez Bankası politika faizini %0,25'te sabit tuttu. 1,8 trilyon euroluk tahvil alım programını kademeli olarak azaltacağız dedi Christine Lagarde, Avrupa Merkez Bankası Başkanı. Bütün bunlar altın ve gümüş için yukarı yönlü hareketleri destekleyecek ve sırada Amerikan Merkez Bankası var. O da ne zaman? 22 Eylül'de toplanacak. Oradan da radikal bir karar bekliyor muyuz? Beklemiyoruz. Varlık alımı ile ilgili biraz daha takvimi açıklayacak. Hangi vadede, hangi tutarda bir azaltacağını paketi belirtecek Fed. Ama faiz artışı 2023'ten önce mümkün değil. Fakat tahvil alımını azaltması bile bizim gibi döviz açığı olan, işte eksi 40 milyar dolar Merkez Bankası'nda bakiye olan bir yerde dövizin düşmesi beklenebilir mi? Swap Güney Kore, Katar, Çin, sonra IMF'ten gelen 6,5 milyar doların brüt rezervleri makyajlamaktan başka bir karşılığı olmadığını ifade etmiştim. İşte görüyorsunuz, madem bu paralar geldi, niye dolar 8 liranın altına inmedi? 8.28'e faiz indirimi için planlı bir şekilde indirildi. Ve sıcak paracıların ekmeğine yağ sürüldü. Borsada bakın zirveden satıyorlar değil mi bankaları? Geçen ay gelen paranın hepsi birkaç günde gitti. Yabancılar sattı çıktı. Geçmiş olsun, bizim küçük yatırımcımız gitti yine zirveden aldı kağıtları. Şimdi 8.28'den aldığı dolarlarla kenarda bekliyorlar. 8.80'in üzerine geçmeden tekrar sıcak para borsaya tahvile gelmeyecek. O yüzden diyorum ki ya bırakın şu kur gitsin. Gideceği yere kadar gitsin. Bu Türkiye'den sıcak paranın çıkışını da frenleyecek çok doğal bir mekanizmadır. Bunu bile vatandaşın aleyhine kullanan bir merkez bankası var. Yani kurlar böyle hızlı bir şekilde, suni şekilde düşürülüyor. Oradan onlar topluyor, hisseleri satıyorlar. Tekrar kurlar yukarı gittiğinde bir daha satıyor. Türkiye yol geçen önüne döndü. Merkez Bankası'nın bir otoritesi olsaydı buna kimse cesaret edemezdi. Geçmişte özellikle 2010'larda bunları artık bırakmışlardı. Ve Türkiye'de kurlar bu yüzden düşüyordu. Enflasyon bu yüzden düşüyordu. Böyle oynak bir zeminde enflasyonu da düşüremezsiniz. Kurları da düşüremezsiniz. Ondan sonra vatandaş Ayşe teyze işte neyin ne olduğunu gördüğü için de ne yapıyor? Her fırsatta dolar topluyor. 238 milyar dolar Cumhuriyet tarihinin rekoru. Hani 8 liranın altına inecekti? Dolayısıyla bunlara itimat etmeyin. Yumuşak iniş yapmaya çalışıyor hem Dünya Merkez Bankaları hem de bizim Merkez Bankamız kontrollü bir şekilde kuru patlatmaya çalışıyor. Yani aman 9,5'lara da gitmesin de 8.60, 8.70, 8.80'de tutabilir miyim diyor. O zaman şu son indirim esnasında niye müdahale etmediniz? Niye 8.50'den 8.45'ten döviz almadınız? Niye müdahale etmediniz piyasaya? İşte yarın öbür gün burada yapılan hatalar bir anda o birikmiş enerjinin patlaması şeklinde karşımıza çıkacak. Bakın dünyanın ucuzluk deposu Çin'de bile enflasyon yükseliyorsa genele yayılmış ve bir müddet kalıcı olacak yüksek bir enflasyon dönemine girildiğini kabul edelim. Diğer tarafta altınla ilgili altının mesela şu anda anlık grafiğine bakıyorum. Altın on spot ne kadar? 1791, evet, üretici fiyatlarından sonra Amerika'da yükseldi diye bir satış gelmişti. 1792-1803 arasında. Gümüş de 24 dolara kadar geriledi ama 24.03 desteği 24.57 24.85 dirençlerini takip ettiğimizde bu önümüzdeki FED toplantısında radikal bir karar çıkmadıktan sonra buradan tekrar bir hamle gelecek. Paranın esas bu dağıtılan büyük milyar, trilyonlarca dolarlık bedavaya yakın paralarla bakın oradan oraya operasyon çekiyorlar. Bakır 9682 dolardı, 11.000 dolara doğru gidiyordu. Şimdi aynı şeyi nikelde ve alüminyumda yapıyorlar. Nikel 20.550 dolara çıktı.
Bakın nikelin tonu. Alüminyum 2798 dolara çıktı. Son 10 yılın, son 5 yılın, son 7 yılın rekorları kırılıyor. Sterlin 11 lira 68 kuruşta, frank 9 lira 19 kuruşta. Çünkü bu para, fazla para da başa dert. Dünya şu an bunu, merkez bankaları bunu kontrol etmeye çalışacaklar ama o arada sistemin çökmemesini sağlayacaklar. Bu operasyonda en tehlikeli yer hisse senetleri ve tahvil. Amerikan tahvili 10 yıllık tahvili %1,75'i geçmedikten sonra altının ve gümüşün o yükseliş rotasına devam etmesi lazım. İşte o paralarla altını bir yerde tutup, nasıl olsa biz burada bunu garantiledik. Emniyetli bölge 1780 dolar altın için, gümüş için 23.90 24.25 arası. Orada o dursun. Euro dolar zaten 1.17 ile 1.19 21 arası bizim için kontrol altında. Sonra tekrar altın ve gümüşe döneriz diye kah nikele, kah alüminyuma, kah bakıra dönüp duruyorlar. Tarım emtialarında operasyon çekiyorlar. Dolayısıyla bir kaos dönemindeyiz. Bu kaos döneminde Türk lirası da durmak cesaret ister. Dikkatli olmanız lazım. Önümüzdeki günlerde bu gelişmelere göre analizlere devam edeceğiz. Programın sonunda verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bana videonun hemen altta katıl butonuna tıklayarak ve Patreon üzerinden desteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Hepinize şimdiden güzel bir hafta sonu temenni ederim. Pazartesi yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.